otuz Haziran iki bin yirmi dört bir pazar sabahından herkese günaydın. Arkadaşlar bugün yine bir klape günündeyiz. Aracımız Kırşehir'den gelecek. Hani derler ya, yarım doktor candan, yarım hoca imandan diye. Yine bugünkü aracımız kendini imam zanneden doktor mu ya da kendini doktor zanneden imam mı diyelim. Birinin eline geçmiş arkadaşlar. Aracımız geldiğinde yine, e, video açıp bunun devamını çekeceğim. Araç sahibiyle görüşeceğim. Arkadaşlar araçlar bize gelirken öncelikle teşhisini koyuyoruz. Mesela bu araç Kırşehir'den gelecek. Çok belki uzak bir mesafe değil ama, e, bize İstanbul'dan, ne bileyim Erzurum'dan, Van'dan, Hatay'dan, Samsun'dan araçlar geliyor. Yani şehir dışından araçlar geliyor. Kilometrelerce yol yapıyorlar. Bu araçlar gelmeden önce biz teşhis koymamız gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Uzaktan WhatsApp görüntülü görüşmeyle bunları sağlıyoruz ki araç buraya geldiğinde elimizde parça yok, bu iş olmaz gibi mazeretler uydurmayalım. Dediğim gibi bugünkü aracımız yine Kırşehir'den geliyor. Aracımızla görüştük araç sahibiyle. Dedi ki abi bize birkaç fotoğraf, video vesaire gönder. Şu bölgelerden bir bakalım, aracı kontrol edelim. Dedi ki araç uzun zamandır bende. Ee, sağ taraf çalışıyor, sıkıntı yok ama sol tarafta bir sıkıntım vardı. Bir ustaya götürdüm. Bir beş dakika oradan hemen halletti. Orada güzel çalışıyordu fakat tekrar ne olursa tekrar dedi soğutmamaya başladı. Eski haline döndü. İşte bu tarz <laughs> söylemleri duyunca bizim içimiz cız ediyor. Oraya girip çıkan beş dakikalık ustalar arkadaşlar maalesef dediğim gibi artık yarım doktor candan, yarım iman, e, dinden eder gibi Oraya pamuğu tıkamış arkadaşlar. Araç geldiğinde orayı özellikle çekip size göstereceğim. Ee, bunun, bunu niye anlatıyorum? Diyorum ki arkadaşlar bakın yapmayın. İşi bilmeyen ustalara bu işleri vermeyin. Yani tabii ki araç sizin, yaptırabilirsiniz, kestirebilirsiniz, biçtirebilirsiniz, yani yakabilirsiniz. Araç sizin, tasarrufu tamamen size ait. Tercih de sizin. Ama o adam oraya ne yapıyor arkadaşlar, bunu bilin. Yani diyorsunuz ki araba ısıtmıyor. E tamam beş dakika sonra on dakika sonra tamam ısıtıyor. E bir de hemen anında soğutsun bakalım. Yani tekrar soğumaya alsın o aracı. İşte o zaman anlarsınız ne yaptığını. Ama ya da biz bir ya da bir görün yani. Orada adam oraya girdiğinde ne yapıyor? Kesiyor mu, biçiyor mu, do- zarar mı veriyor, doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor? Yani ne yapıyor? Yani diyeceğim şu arkadaşlar. Bugün yine bir aracımız geliyor Kırşehir'den. Bunu ben özellikle giriş videosu olarak çektim. Mekanımız burası. Yine her zamanki yerdeyiz arkadaşlar. Biz de sizler gibi dört yüz yedi kullanıcılarıyız. Ekrandaki araç benim aracım. Uzun yıllardır biniyorum. Dediğim gibi dikkat edin. İşi ehline verin. İşi doğru yapan kişilere verin. Bundan kaçınmayın arkadaşlar. Videoya tekrar devam edeceğim.
Herkese selamlar. otuz Haziran Pazar, Kırşehir'den gelen aracımız dört yüz yedi Exe. Ümit hocamın arabası. Ee, kendisinin kronik klape arızası ortaya çıkmış. Bundan dolayı da e, aracı sanayiye götürmüş. Sanayide bir usta ya da o anlık işini halledecek bir şahıs arabasını beş dakikada halletmiş. beş dakikada halletmişin açılımını çoğunuz tahmin ediyordur zaten. beş dakikalık etmiş arabayı. Ee, yemek yeme aralığında arabanın içine girmiş usta. Abilerim yemek yerken ee, kazanı kesmiş. Oraya da imamın pamuğundan tıkamış. Yazık günah, bunların hepsi milli servet. Kazanları kesiyorlar. Daha sonra çok kısa bir süre sonra o kazan işlemez hale geliyor. Ne soğuk soğuk veriyor ne sıcak sıcak veriyor. Müşterimiz, dört yüz yedi sahibi arkadaşlarımız, abilerimiz maalesef daha büyük bir mağduriyete uğruyorlar. Toplamak, toparlamak, orijinal haline getirmek bize kalıyor. Abilerim, hocalarım Kırşehir'den geldiler. Bugün bizim misafirimizler.
Bakalım bugün kazan değişimi mecburen yapacağız. Kazanın bir tarafı değişecek. Orijinal haline getirdikten sonra sağlamasını yapacağız. Güçlendirilmiş orijinal klape kullanıyoruz. Yan sanayi özellikle tercih etmiyoruz çünkü çok kısa sürede kırıldığını duyduk, gördük. E, müşterimiz, arkadaşlarımız, abilerimiz kendi alsa bile yan sanayiyi biz mutlaka bunun çok kısa sürede kırılacağını söylüyoruz. Söylemek zorundayız. Tercih onlara kalmış. E, ama kendimiz bu şekilde takmıyoruz. Orijinal ürün kullanıyoruz. Özellikle arkadaşlar bu kazan keserek yaptırma işine de bu araçta mecburen yine değinmek zorundayım. Kazan kesildiği zaman bilinçsiz kişiler tarafından, bilmeyen ustalar tarafından, beş dakikalık şahıslar tarafından kesildiği zaman araç maalesef çok kısa bir süre sonra klimadan kopuyor. Klimasız kalıyor. Ne sıcak sıcağı veriyor, ne soğuk soğuğu veriyor. Ve araç sahibi çok daha büyük masraflar masrafları kabul etmek zorunda, kabullenmek zorunda, alışmak zorunda kalıyor. Bugün klapeden, e, klape parası kadar, orijinal klape parası kadar da kazanın bir tarafına, eğer iki tarafı kesildiyse iki katı bir maliyet daha ekstradan çıkıyor ki kazan sökmenin de ayrıyetten bir işçiliği fazlalığı var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olacağız inşallah, öyle diyelim.
İnşallah.
<laughs>
Tekrardan hoş geldiniz. Peki e, sorun sıkıntı neydi? Nasıl oldu hocam? Bize bir kısaca anlatabilir misiniz?
Vallahi ilk şeyde oldu zaten, e, Hatay'a cenaze dolayısıyla gitmiştik.
Allah rahmet eylesin.
Oradan çok sıcaktı havalar, işte dönerken baktık ki olacak gibi değil. Dedik bir Adana'da bir baktıralım klima çalışmıyor diye.
Evet. Evet.
İşte bir taraftan soğuk, bir taraftan sıcak geliyordu. Tamam hallederiz dediler, bir yere yönlendirdiler bizi. Geçtik, adamlar dedi ki üç dört saat işi var.
Evet.
Bıraktık, çıktık. Sonra tekrar bir yarım saat sonra tekrar döndüğümde bu komple buraları sökmüşlerdi.
Evet.
Dediler ki işiniz biraz uzun sürecek dediler sonra.
Hmm.
Biz dedik bari yemek yiyelim. Gittik yemeğimizi falan yedik. Döndük bir geldik. Hallettik dediler.
Evet. Halletmişler.
He, halletti, <laughs> halletmişler. <laughs> Kılavuz videoları atınca hocam <laughs> baktık oraya bir kauçuk bir şeyler tıkamışlar.
<laughs> Evet. Evet.
Geçmiş olsun. Ee, yani aynen.
Yani sağlam şeyi bozmuşlar yani. <laughs>
Burada sizin hiçbir e, günahınız ya da zararınız, bilerek yaptığınız kasıtlı hiçbir şeyiniz yok. Güvendiniz, bir yere bıraktınız.
Aynen.
Ama iş bilmeyen ya da e, bu şekilde e, bilinçsiz yapan firmalara bırakıldığında maalesef kazanı kesiyorlar. Manuel olarak oradan klapeyi çeviriyorlar. Tamam çevirdik deyip pamuğu tıkayıp gönderiyorlar. Duydunuz. Birazdan göstereceğiz zaten kazanın kesilmiş halini de. Söktükten sonra yeni montajlarda yapılırken sizlere videonun devamını göstereceğiz.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit.
Evet Hüseyin, ne yapıyorsun?
Tekrardan herkese merhaba. Ne yapacağız? dört yüz yedileri ayağa kaldırmaya çalışıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz. Bugünkü gelen aracımız Kırşehir'den geldi. dört yüz yedi Exe. Ee, araç Hatay'a gidiyor. Dönüşte işte klapesi cortluyor. Adana'da sanayiye giriyor. Usta tabii ilk başta tamam yaparız diyor, içeriye alıyor. üç dört saat sürer falan filan diyorlar. Müşterimiz, abimiz, dört yüz yedi sahibi arkadaşımız e, arabayı bırakıyor ve yemek yemeye gidiyorlar.
Ben Mehmet emmimin yanına gidiyorum.
Aradan yarım saat sonra işte telefon açıyorlar ya da işte müşteri bir gidip bakıyor arabaya ne oldu ne bitti diye. Araban hazır diyorlar.
Evet gençler. Azıcık mola verebilirsiniz.
Hoş geldin abi. Evet abi Hüseyin, dinliyoruz seni. Sonra ne olmuş? <laughs>
Sonrasında işte klasik, yani Türkiye demek istemiyorum ama bütün sanayilerimizin kaderi maalesef. E, ustayım diye geçinen bir usta, firma, şahıs e, sol tarafı kazanı kesmiş. Kestiği yetmezmiş gibi içine bir de pamuk tıkamış. E, içine bir şeyleri basmış şöyle süngeri. E, burada o anlık araca e, soğuk sağlamış ama çok kısa bir süre sonra titreşimden, sarsıntıdan araç tekrar soğuktan, klape boşta olduğu için kesip orada manuel ayarladıkları için e, sıcağa doğru, ılığa doğru kendi başına dönmüş. E, abimiz bir şekilde bize ulaştı. Bizim de çok başımıza geldiği için, sıklıkla yaşadığımız için uzaktan e, biz buna müdahale olduk. İşte WhatsApp üzerinden görüntülü görüşmeyle E, Mehmet abi tespitini yaptı. Sözü ona bırakalım, o söylesin bundan sonra.
Yo, ben şeyi merak ediyorum. Sözü bana bırakma abi. Abim şimdi yanımda, o da beni duyuyor. Hani biz bunu uydurmuyoruz da.
Evet.
Ee, ne masraf etmiş abi. Ben onu duydum, şok oldum.
Evet.
Yani şöyle, burada aracın kazanının kesilmesi, klapeyi manuel olarak çevirmesine, ki kesme de değil, resmen kırmış orayı, mahvetmiş. Kırık parçayı da birazdan göster abi.
Gösteririz. Ben bir e, ekrana resim koyarım.
İnanamayacaksınız. iki bin yirmi üç yılında bu işlemden tam dört bin T L almış abimiz.
dört bin küsür dedi abim. Abim de yanımda abi bak.
dört bin küsür.
Hatta bunu hani biz
Evet.
dört bin küsür, evet.
uydurmuyoruz.
<laughs> Aynen.
Ümit abi burada bir uydur, uydur, uydurmacı yok değil mi abi?
Sağ olsunlar öptüler bizi o zaman. <laughs> Aynen. Öptüler bizi.
<laughs> Abi teşekkür ederiz.
Hadi olsunlar.
Allah razı olsun aldıkların için.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Geçmişin ağzında bulunsun abi.
Sağ olasın.
Evet Hüseyin, buradan böyle devam edelim. Şu an ne durumdayız? Topluyoruz. Son rötuşlar yapacağız.
Bitmek üzere.
Bitmek üzere.
Trimleri toparlıyoruz.
Evet, sana da tekrar teşekkür ederiz. Yaptığın yorumlar.
Rica ederiz. İnşallah e, bizi gerçekten bu işi yapanlar duyuyordur da e, bu haksızlığa, bu adaletsizliğe, bu haksız kazanca, bu kul hakkını yemeye bir son verirler diyoruz. Çünkü bu yapılan işlem, o aldığınız dört bin T L helal değil.
Evet.
Buraya sünger tıkayarak, üst üstüne sünger koyarak, kazanı keserek, yan sanayi klapeyi takıp e, garantisi yok diyerek bu işlerden bugün sıyrılabilirsiniz ama yarın sıyrılamazsınız.
Abi şunu söyleyeyim ben. Ben şunu söyleyeyim.
Hak var, hukuk var.
Şimdi e, genel olarak sesleniyorum. Diyorum ki arkadaşlar, yaptırdığınız işlemde örnek veriyorum, siz sıcak mı alamıyorsunuz? Usta ben sıcağı aldım bu tamam dediği anda aynı anda usta bir de tekrar soğuğa çevirir misin diye talep edin abi. Veya soğuk alamıyorsunuz, e, sıkıntı var. Soğuğu aldınız, usta bir de sıcağa çevir diye talep edin. Çünkü hani burada panelden kullanılacak hale mi getirdi yoksa işte buna benzer işlemler mi yaptı? Yani o an için ihtiyaç ne abi? Sıcak lazım. Kışın üşüyor adam. Gidiyor. Usta orada sıcağı işte bu şekilde manuel çeviriyor. Oraya bir şeyler tıkıyor. Ondan sonra diyor ki bu oldu. E, araç sahibi de geliyor, biniyor, bakıyor sıcak üfürüyor. O tamam bu iş olmuş. E, ta- talep edilen parayı da mecburen vermek zorunda kalıyor. E şimdi bu araç sahibi soğuktan şikayetçi. Yani soğuk alamıyordu. E gitti bu şekilde yaptırdı. E, şu an yükseltmeseydi, kışın yükseltsene veya kışa girseydi sıcak olarak soğuğa çevirecekti.
Tabii.
Bu sefer de soğuk alamayacaktı.
Yani burada Mehmet abi özetle şunu diyor. Motorlar iptal ediliyor, kazan kesiliyor, klape manuel elinizle çevriliyor. Diyor ki madem yaptım bunu bu şekilde, söylemedi tabii ne yaptığını da araç sahibine.
Aynen.
Araç sahibi desin ki diyor abi tamam soğuğu aldın, soğuk geliyor, bir de sıcağı al göreyim.
Heh.
Sıcağı eliyle mi alıyor, buradan mı alıyor? Veya nasıl yapıyor?
Aynen.
Her seferinde orayı mı açacak, işlem mi yapacak, klapeyi mi çevirecek?
Ya ya da işte yaptığı işlemin hakkı ne yani?
Bunun bilgilendirmesini yap kardeşim.
Heh.
Yani adama de ki abi ben bunu kesiyorum. E, manuel çevireceğiz. Bunu istersen çevir, ister ben çevireceğim ama bunun sistemini iptal ediyoruz diye anlat.
Heh, aynen.
Adam da dört bin T L'yi verirse o zaman bu sana helaldir. Ama sen oradan kazanına zarar verip Otomatik sistemi manuele çevirip ayrıca soğuktan sıcağa geçmeyen bir sisteme dört bin T L alırsan bu kusura bakmasın dünyanın neresine giderseniz gidin helal değil.
Evet.
Bu sistem değil, bu atıyorum senin çözdüğün bir çözüm değil, bir buluş değil, icat değil. Sen orayı kesmişsin, kazana bugün on bin T L'lik zarar vermişsin.
Evet, aynen öyle.
on bin T L bu adama yazık günah değil mi? Parça parça arıyor, sağdan soldan orijinal parçaları arayıp çıkma bulmaya, bulmaya çalışıyor. Klapesi ayrı bir dert kırık, kazanı ayrı bir kesik. Bunlar yazık günah, hak bunlar. Bu şekilde işçilikler doğru değil. Bunu yapan vardır ama Türkiye'de sayılıdır. Onlar da yani her seferinde dört dörtlük yapamayabilirler. Bu el işi arkadaşlar. Otomatik sistem değil ki hepsinden aynı iş çıksın, aynı sonucu versin.
Evet.
Birincisi orijinal klape kullanacaksınız. Niye? Yan sanayi klape kullandığınız zaman, taktırdığınız zaman, taktığınız zaman altı ay, bilemediniz üç ay, bilemediniz dokuz ay bir şekilde o kırılacak. Yani yazı atlatacak, kışın kırılacak. Kış atlatacak, yazın kırılacak. Çünkü dayanmıyor. Yan sanayi takan size garanti veriyorsa taktırın. Ben birebir değişim yaparım, yine takarım diyorsa taktırın. Yeni taktırdığınızda da garanti isteyin. Yine yan sanayi takacaksa. Kazanı kesenlerden garanti isteyin. Kazanı kestikten sonra eğer kışın veya yazın sıcak değişimleri, soğuk değişimleri olmuyorsa yine garantisini isteyin. Şimdi ben şimdi orijinal klapeyi taktıktan sonra, orijinal kazanı taktıktan sonra bu aracın sistemi fabrikadan çıktığı gibi çalışmaya başlayacak. Ben buradan kumanda üzerinden bunu ayarlayıp kapatacağım. Manuel elimle falan değil. O yüzden biz orijinal klapeye şundan güveniyoruz. Yan sanayi olmadığı için bunun bir dayanım ömrü var. Yan sanayi klapede çöp plastikleri kullanıyorlar. Bu hurdaya atılan plastikleri kullanıyorlar. Ondan dolayı da dayanımı çok az. Orijinal klapeyi biz orijinal olmasına rağmen belki iki üç yıl, beş yıl, on yıl götürecek olmasına rağmen bir de üzerine metal de destekliyoruz ki o kırılımı biraz daha geciktirsin. Orijinal klapesi de fabrikada bunu üretirken biliyor. Hala üretenler de biliyor. Diyor ki bunun bir ekonomik ömrü var. Ama bu altı ay değil, üç ay değil arkadaşlar. Yani bunun minimum üç beş yıl gitmesi lazım orijinaliyle. Biz bir de demirle destekliyoruz. Bunun yanında işçiliği de abilerim de anlatır zaten. Herkes görüyor temiz, titiz. Biz süngerine kadar her şeyine dikkat edip toparlıyoruz. Temizliğine kadar her şeyini yapıyoruz. Kazanın içerisindeki her şeyi sıfırdanmış gibi temizleyip yağlayıp takıyoruz. Adam bu kazanı sökmüşler daha önce. Vidaları eksik. Ayağı yönlendirmesi yönlendirmiyor. Yani garip garip işler. Şuranın vidası var bir tane kendine özel vida torpidonun. Onu almışlar başka bir yere zorlayıp takmışlar.
Bu mu? Bence değil. Ha, yaptıracaksanız da yaptırın arkadaşlar. Ben parasını hiç söylemiyorum. Ucuz zeytinyağınısı pahalı, bilmem kaliteli, şu bu, bunlardan hiç bahsetmiyorum. Ama işini hakkıyla yapan insanlara, yaptığı işin arkasında duranlara bu işi yaptırın. Öteki türlü gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi bir sürü video var, bir sürü insan var. Gruplarda da birçok insan var. Kestiriyorlar. Kendi kesiyor. Mahvediyor. Bir sonraki sahibine ya da kendine on bin lira masraf açıyor. İşi bilene yaptır. Ama dediğim gibi bu insanlar zaten çok sayılı. Onlar bile yani makine değil ki hepsinde kusursuz iş çıkarsın. Ama bizim yaptığımız burada orijinal parçayı takıyoruz. Orijinal kazan plastiğini takıyoruz. Toparlıyoruz. Testini yapıyoruz. Termometre takıyoruz. Anında on dereceye beş dereceye düşürüyoruz. Atıyorum iki üç dakika sonra sıcağı alıp tekrar altmış dereceye çıkıyoruz. Ve bunun defalarca testini yapıyoruz. Yapıyor mu böyle adam? Yapıyorsa yaptırın. Bunları sorun. Bize gelmeyin. Böyle iş yapan firma varsa ona yaptırın. Ama ne diyelim? Sevmesek de istemesek de bu tarz durumları bizi üzse de böyle ustalar da böyle kişiler de bize maalesef böyle videolar çektiriyor. Maalesef böyle arabalar da geliyor.
Evet, hayırlısı olsun diyelim Hüseyin.
Hayırlısı olsun.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ne demek.
Aracımız bu alemde. Arkadaşlar toplayalım, bitirelim, bir testini yapalım. Küçük bir test videosu da çekeriz. Kapatırız daha sonra. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Aracımız klima gazı dolum için gitti geldi. Göğsün toplama işlemleri bitti. Son olarak da şimdi e, termometre testimizi yapacağız. Klima gazını bastırdık. Yeni çalıştırdık. Minimumda araç değerimiz. Araç sahibimiz Ümit Hocam yanımda. Ümit Hocam, genel manada ne diyorsun?
Vallahi yolda gelirken üşüdüm.
E, yapılan işten memnunsun abi, işçilikten memnunsun.
Yapılan işlemden çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Ee, yani ne diyeyim, güzel bir arkadaşlık da edinmiş olduk böylece.
Eyvallah.
Ben çok mutluyum yani yapılan işlemlerden olsun, sizin bu misafirperverliğinizden olsun. Teşekkür ediyorum hepinize.
Ee, bir şey değil abi. Güle güle kullan. Hayırlı günlerde kullan.
Sağ olasın.
Ee, şu an soğukluğu ben de gayet güzel hissetmeye başladım zaten.
Aynen.
Termometre derecemiz şu an düşüyor. Bu e, ona kadar düşecek e, Ümit abi.
O kadar düşüyor mu ya? Vay be.
Evet, on dereceye kadar düşecek.
<laughs>
E, Şimdi ben ara ara videoyu durdurarak bunu tekrar şey yapacağım, göstereceğim.
Hı?
Ee, dediğim gibi abi kullanırken yine e, sana verdiğim talimatlar doğrultusunda kullanmaya dikkat et.
Olur.
Ee, biraz temkinli kullanman gerekiyor. Ama biz orijinal parça kullandık. E, güçlendirmesini yaptık. E, bütün vidaları olduğu yere olması gerektiği gibi taktık.
Ellerinize sağlık.
Fabrikasyon şekilde topladık. E, herhangi bir göze takılan bir sıkıntı olmadığını söyledin zaten.
Hı?
İnşallah bundan sonra abi hem kışın sıcacık, yazın serin serin aracını kullanırsın.
İnşallah.
Diyelim ben şöyle ara ara videoyu durdurarak şu değerleri alalım abi. Evet, şu an gördüğünüz üzere e, limitimiz olan on derece, yani soğukta on dereceye düştük. E, biraz daha beklersek muhtemelen bu uzun yolda bu on derecenin altına da iniyor. Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi ısı değerimizi sıcağı alacağız arkadaşlar. E, abimden rica ederim Ümit Hocam, sana zahmet bir sıcağı alırsan. Burada te-, termometrenin arttığını da göreceğiz. Ve son e, sıcak limitini de arkadaşlara göstermiş olalım. Şu an maksimum aldık.
Doğrudan çıktı.
Evet, şu an klimayı da devreden çıkartırsan abi sana zahmet. Manuel da çıkartalım şuradan. Evet, klimayı da kapattık. Zaten şey görüyorsun abi, bak termometredeki hareketi görüyorsun.
Evet, hemen çıkmaya başladı.
Ben zaten şu an elimden, yani elime vuran havanın sıcaklığını hissetmeye başladım.
Evet.
Ki termometrede aynen <laughs> termometrede çok güzel bir şekilde yükselmeye başladı.
Benim de yüzüme geliyor zaten. <laughs>
Bu da altmış dereceleri görüyor abi.
Oo, <laughs> o kadar yükseltmeyelim ama.
Evet. Yani şöyle altmış derece yani şeyden e, gelen hava, e, menfezden çıkan hava ki on derecede zaten şeyden menfezden çıkan hava abi.
<laughs> Evet. Evet.
İçerideki e, minimum derece on altıdan sonra minimuma geçiyor.
Evet.
E, on derece menfezden çıkan hava, e, içerideki işte havayı o şekilde veriyor.
Hı hı.
Buradaki menfezden çıkan hava altmış derece ısısında da içeride maksimumda yirmi sekiz dereceleri falan görmüş oluyor abi. İç sıcaklık yirmi sekiz derece olmuş oluyor. Hani biz bunu e, termometre ile iç sıcaklık arasındaki e, değer farkını bu şekilde ölçüyoruz. Bak şu an mesela içerideki sıcağı e, an, anında hissettik yani.
Hava değişti. Hissetmeye başladık. <laughs>
Bir de mevsim şey olduğu için, e, yaz olduğu için termometre hızlı bir şekilde yükseliyor zaten şu an. E, kazan içerisi soğuk olduğu için önce kazan içerisinin ısınması da biraz zaman alıyor. Şimdi videoyu yine durduralım abi. Daha sonra son e, şeye de son değeri de bir alıp e, videomuzu bitirelim inşallah.
Tamam.
Evet, göreceğiniz üzere arkadaşlar altmış dereceye geçtik. İçeri sauna gibi oldu. Ee, bayağı sıcak. <laughs> Ümit hocam da şu an diyor saunaya gitmeye gerek yok. Ee, gayet güzel bir sıcaklık alıyor arkadaşlar. Menfezden çıkan derece altmış derecenin üzerine, hatta yetmiş dereceye kadar neredeyse yaklaşık gayet güzel bir sıcaklık var.
Evet.
Ee, dediğim gibi şu an e, testimiz de başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Bütün araçlara bunu yapıyoruz arkadaşlar. Her araca video çekmiyoruz ama bütün araçlara bu testimizi, sıcak soğuk testini yapıyoruz. Daha sonra gönderiyoruz. Hani biz bunu yaptık, topladık, bitti, hadi e, gidin abi güle güle gibi bir muhabbetimiz yok. E, bütün testi bu şekilde yapıyor. Arabanın içi şu an gayet sıcak oldu. Bayağı bir bunalttı.
Aynen.
Abi sen şimdi soğuğa al Ümit hocam. Klima zaten devreye otomatikman girecek. Sen onu minimuma çekersin.
Daha sonra yine oradaki dereceden düştüğünü gördükten sonra videoyu sonlandıracağım. Bu bizim için yeterli bir e, video olmuş olacak.
Hı, direkt otomatik açtı zaten.
O otomatik açar abi. Şu an havanın sesinin değiştiğini de görüyorsunuz zaten.
Evet.
Çok da sıcak, gayet güzel. Bu içerideki hava değişimi de çok bariz belli oluyor. Bak mesela şu an hemen e, fark etmeye başla, başlıyor.
Fark etmeye başladı aynen.
Tabii e, termometre anlık düşmüyor tabii. O birdenbire düşmüyor ama tabii düşmeye başladı.
Yavaş yavaş düştüğü belli oluyor ama bak düştüğü.
Tabii. Yani altmışa yetmişten altmışa şu an geldi zaten.
Aynen.
E, ama termometre ölçümü anlık şey yapmıyor. Şu an mesela gelen soğuk hava ısısı baya, bayağı belli olmaya başladı ama işte bu nereye kadar düşecek? Yine aynı şekilde kazan içi soğuduğunda, araç içerisi soğuduğunda yine on dereceye kadar düşecek abi.
on dereceye kadar düşecek. Ellerinize sağlık hocam.
Durum böyle abi. İnşallah tekrar söylüyorum. Güle güle, kazasız belasız hayırlı günler de kullan abi. Tanıştık, memnun olduk. Bir sıkıntı olursa mutlaka arayabilirsiniz.
Ben de. Ben de Ahmet Bey.
Bir sorun yok.
Sağ olasın.
Evet abi.
Zaten gruba dahil oldum ben.
Gruba da dahil ettik seni.
<laughs> Aynen.
<laughs> İnşallah oradan bütün e, şikayetlerini veya olumlu olumsuz her şeyi yazabilirsin abi. Sıkıntı yok. Derecemiz kırk dereceye düştü. Bu on derece daha düşecektir. Abi şöyle seni de çekerek videoyu burada sonlandırıyorum inşallah.
Eyvallah.
Tekrar güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Abi memnun olduk. Allah'a emanet diyoruz. Görüşmek üzere inşallah.
Sağ ol.